Harika, çok teşekkürler. Geldiğinizi fark etmemişim. Poz vermekten kendimi alamadım da. Bugün Xiaomi'nin en yeni modelleri arasında bulunan Xiaomi on bir Lite beş G'nin çekimleri için buradayız. Şık tasarımı, inceliği ve hafifliğiyle tam hayalimdeki gibi bir akıllı telefon. Tarzınızı yansıtacak dört farklı renk seçeneğiyle tüm gözler üzerinizde olacak.
Bu güzelmiş. Ben de detayları vereyim öyleyse. Xiaomi on bir Lite beş G sadece yüz elli sekiz gram ağırlığında. İncecik gövdesi altı nokta sekiz milimetre. Üstelik neredeyse çıkıntısız bir kamera modülüne sahip. Çok güzel.
Şu renklere ve canlılığa bakar mısınız? AMOLED ekran hiçbir detaydan ödün vermiyor. Gerçekten çok etkileyici.
Dolby Vision, on bit derinlik, True Color teknolojisi ve H D R on Plus. Ama bu deneyimde büyük payı olan Qualcomm Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemciyi de unutmayalım istersen. E hatta hazır ara vermişken bu deneyimi birlikte yaşayalım.
Gerçekten çok güzel. Baskıya hazırız. Xiaomi on bir Lite beş G harika bir iş çıkardı.
Aynen öyle. altmış dört megapiksel ana kamera, sekiz megapiksel ultra geniş açılı kamera ve beş megapiksel telemakro kamera farkı. Sadece fotoğraflar değil, yapay zeka destekli sinema videoları ve vlog modlarını da unutmamak lazım.
otuz üç watt hızlı şarj desteğiyle Xiaomi on bir Lite beş G kısa sürede işinizi kolaylaştıracak imkanlar sunuyor.
Çok yorucu bir gündü ama harika fotoğraflar çektik.
Xiaomi on bir Lite beş G'nin farklı renk seçenekleri günümüze renk kattı desene.
Aynen öyle.